Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta Bedwars'ta en büyük yatak kaplama videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci kattan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen ilkten şöyle bir kaplayalım. Mükemmel. Şöyle bir şeye gideceğim. Çok hızlı kırıyorlar. 2, 4, lütfen 8 ol, lütfen 8 ol. 6, 8. Aa, hadi. Mükemmel aga. Şimdi ne yapıyoruz? Opsiyonluyoruz. Evvela ilk şöyle nerede bizim opsiyenlerimiz? Tamam. Opsiyenleyelim. Tamam. Mis. Şimdi şuradan ne yapacağız? Başka şimdi ne yapacağız? Şimdi ise aga şunu yaptık. Şimdi şu. Şimdi şundan kaplayacağız. Kapla kapla kapla. Hiç kimse görmesin hadi. Çok fazla aldık ya. Bir de şu. Tamam, çok fazla alıyorum ya. Çok çok fazla alıyorum. Güzel. Mükemmel. Şöyle. Allah'ım, mükemmel bir basa yaptım ya. Şundan koyduk, şundan koyduk, şundan koyduk. Yine şöyle de yapalım da. Çok güzel. Vallahi mükemmel. Şurada başka bir şeyimiz var mı? Yok. Şuradan ben ne alacağım? Hadi şuna da bir bak koyalım. Aga ikisinin de biri gitti. Ama ben hızlı şekilde şey almam lazım. Elmas ve zümrüt. Şu elmas set olmam gerek. Oha, almışlar. Turunçgiller almış. O zaman turunçgiller nerede olabilirler? Tamam aga, her şeyi bastım. Şuradan ben bir şey alacağım. Kılıç. Mükemmel. İnşallah adam gelmez. Lan aga bir saniyelik bir durun. Şunu bir koyayım. Şu muydu? Tamam şu. Bakın lütfen gelme, lütfen gelme. Bir gelmeyin ya. Hadi şunu koysam bitiyor. Bitiyor aga hadi. Amma da pahalıymış lan bu. Bu ne ki aga? Ben bir ok daha alayım da. Allah muhafaza gelir falan. Zaten adamın bedi yok. Bedi olmadığına göre gelmez sanırsam. Ben bir yapayım da. Hadi aga hadi. Şuralar tamam. Şu kısım da tamamlandı sayılır. Mükemmel. Şöyle adama da bakıyorum. Adam da gelebilir bu arada. Sürekli bunu soloda yapmam çok daha acayip. Çünkü soloda her oyun hızlı bitiyor. Hadi aga. Geldi mi lan? Aga gelmiş. Vallahi gelmiş, billahi gelmiş. Çabuk olmamız gerek.
Lütfen kırma aga, lütfen kırma. Aga lütfen kırma bak. Onca uğraşım boşa gitmesin. Zaten çok az kaldı. Çok çok az kaldı aga. Lütfen. Bak aga lütfen yapma. Tamam adam gitti sanırsam hadi. Şöyle al. 18. Hop. 3 tane mi? Evet 3 tane. 3 tane yapsam bitiyor. 3 tane daha alsam bitiyor aga hadi. 3 tane hadi. 3 tane. Hadi aga 3 3. Ya aga şimdi kıracak ama hadi. Hadi aga hadi 3 tane hadi. Tamam. Nice. Aga yaptık. Vallahi yaptık. Hoppa mükemmel. Şöyle bir SS de alacağım. Hoppa. Güzel. Ne yapacaksın lan? Tamam şimdi gelebiliriz. Sürekli adam elmas set yuh. Adama da vuramıyorum. Aha okum da bitti. Hadi sen zaten öldün aga sen. Zaten sen öldün. Evet sonunda bir tane büyük bed yaptık aga. Mükemmel. Hüseyin sadece bir sordu. Deminden beri deniyorum arkadaşlar. Siz tabii ki de bunu boş boşuna görüyorsunuz. Deminden beri deniyorum. Tamam. Görevimizi tamamladık. Şimdi geçelim ikinci parta. İkinci parta geçelim arkadaşlar. Hadi. 4x4 parça giydim. Bayağıdır bunu kullanmıyorum. Sürekli sıkıştırmış olarak kullanıyorum. Her yere bakıyorum da. Güzelmiş. Vallahi ellerime sağlık. Bayağıdır girmiyorum ya şu başka. Şöyle. 4x. Ya zaten 4x 4x 2x 2 başlıklarını severim ben. Böyle bir gidelim. Bu arada birileri var mı? Kesin şurada biri var. Aynen. Aynen aga. Aynen. Lan düşüyorum. Selam. Düştün mü sen? Tabii ki de düştü. Böyle bir kıralım. Hadi. Gel bakayım. Aga bir dokunsan diyorum ya. Bir dokunsan diyorum ya. Ya hiç dokunamadın. Diğer kim var? Şuradan bir gidelim. Oba. Tamam bu da öldü. Yeşiller mi kırdı seni? O zaman gidelim bir yeşillere merhaba diyelim değil mi? Biri de burada. Dur dur. Dibimde ya. Oha dibimde.
Ne oluyor lan? <laughs> O adamın gözünün önünde belini kırdım. Oha, lan benim bedim de gitti. Benim bedim de gitti lan. Tamam neyse. Adam öyle şaşırdı ki aga. Al. Lan senin ben aga ya. Göremedim ki. Seni ben göremedim ki aga. Neyse arkadaşlar, dilerseniz videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, umarım videomdan keyif almışsınızdır. Şu anda adam ve ikinci partta adam öyle vurdu ki bana ya aga göremedim ya valla. Yani işte zaten benim hedefim neydi? Benim hedefim anında bedimi en güçlü hale getirme, yani en büyük yatak kaplamaydı. Bu zaten bu klasik yatak kaplama ama diğer videolarımda arkadaşlar tabii ki de en en büyük, tüm ne kadar Bedwars'ta ne kadar blok varsa hepsini yapacağım. Şu anda ben normal ve çok kullanan bloklardan yaptım. Yani hedefim en büyük bed yapmaktı ve yaptım da dostlarım. Yani normal ve en büyük bir bed yaptım dostlarım. Zaten bunu sanırsam birinci partta tek seferde yaptım. Onu yaptım arkadaşlar. Üstelik de solda yapmak acayip şekilde çok fazla zor. Hadi neyse 4'te 2'de, yani 4'te 2 vs 2'de onlarda yani yapmak oluyor ama 1 vs 1 yani soloda yapmak çok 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 zor dostlarım. Onun için ben de yani bu şekilde yaptım dostlarım. Yani sonunda tek seferde yapmaktı ve yaptım da dostlarım. Neyse, umarım videomdan keyif almışsınızdır. Daha da böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olun. Bakın şuradan bir şey geçiyor. Şuradan bak hop geldi mesela. Şundan dediklerini yaparsan beni çok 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 mutlu etmiş olursun. Neyse, kendinize iyi bakın ve bay bay.